Cumhur İttifakı'nda anayasa krizi. M H P'yi kızdıracak gelişme. Gazeteci Nuray Babacan, Cumhur İttifakı ortağı M H P'nin iktidarın yeni anayasa çalışmasından rahatsız olduğunu iddia etti. Gazete Pencere yazarı Nuray Babacan M H P ve A K P ile ilgili dikkat çeken bir iddiada bulundu. Babacan, iktidarın yeni anayasa çalışmasının sadece muhalefette değil, ittifak ortağı M H P'de de rahatsız kıpırdanmalara neden olduğunu yazdı. Gazeteci Nuray Babacan, öğrendiğimize göre, Cumhur İttifakı ortağı M H P'de, partinin bu, bağımsız anayasa çalışmalarından pek mutlu değil. Partinin son anayasa sempozyumundan rahatsız olmuşlar. Kulis bilgisini paylaştı. Babacan, oradaki yaklaşım ve anlayış hoşlarına gitmediği gibi, kendilerine bir öneri paketi hazırlayıp verdik, dikkate almadıkları gibi, hiç atıf da yapılmıyor, diye sitem ettikleri belirtiliyor. M H P yönetiminin Cumhurbaşkanlığında hukuk çalışmalarını yapan ekipten ve onların anlayışından pek hoşlanmadığını da aktaralım diye yazdı. İttifakta anayasa çatlağı. Parti içerisinde, bu anayasada ne eksik? Yapacağınız düzenleme nasıl bir eksikliği giderecek diye sorsak verilecek yanıt yok, sözleriyle eleştirenler olduğunu belirten Babacan, yazısını şöyle sürdürdü. Tek ilginç yaklaşım, Cumhurbaşkanlığı seçimini kırk artı bire indirme önerisi olur ki, M H P'ye olan ihtiyacı tamamen ortadan kaldıracak böyle bir yaklaşım önce ittifak ortağından vize alamaz. Ayrıca, partide Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini yaratan ekip, başkanlık sistemi olmaktan çıkar, diye itiraz ediyor. Sonuçta, olay sadece başörtüsünün olduğu küçük bir pakete kadar gerileyebilir. O da C H P'nin meclise taşıdığı partilerin oylarıyla kabul edilebilir. Diğer yandan yerel seçimlerde Cumhur İttifakı'nda güç dengesi çatlağı. M H P'nin A K P'den ne istediği ortaya çıktı. Gözler yerel seçimlere çevrilmişken partiler içerisinde de rol haritaları belli olmaya başladı. Cumhur İttifakı'nın bileşenleri olan A K P ve M H P'nin işbirliği yapacağı yerel seçimler için, M H P işbirliği koşullarını aktardı. Peki, M H P A K P'den yerel seçimler için ne istedi? Yerel seçimler tüm partiler için ana gündem haline gelmişken Cumhur İttifakı'nın bileşenleri A K P ve M H P'nin işbirliği yapacağı yerel seçimlerde nasıl bir yol izleyeceğinin ipuçları da belli olmaya başladı. M H P, otuz büyük şehirden bazılarında A K P'nin adayı desteklenecekse, o şehirlerin ilçe belediye başkanlıklarının güç dengesine göre bölüşülmesini talep ediyor. Cumhuriyet'ten Selda Güneysu'nun haberine göre, A K P'nin, M H P ile Mart iki bin yirmi dörtteki yerel seçimlerde yürütülecek işbirliğinde, iki bin on dokuzdaki işbirliğini ön plana çıkardığı belirtiliyor. Ancak M H P kanadı, Mart iki bin yirmi dörtteki yürütülecek işbirliği koşullarının iki bin on dokuzdaki koşullardan çok farklı olduğuna işaret ediyor. Yerel seçimlerdeki işbirliğinde bu kez, denge politikasının gözetilmesi gerektiğine de işaret ediliyor.
M H P kanadı, işbirliğinde sağlanacak dengedeki kastı, ne eksik ne fazla. M H P'nin hakkı neyse o, sözleriyle açıklıyor. İşbirliği kapsamında A K P'nin, örneğin Ankara'da, Etimesgut, Gölbaşı ve Polatlı dışındaki bazı ilçe belediye başkanlıklarında da, M H P'nin adayına destek vereceği konuşuluyor. Ankara'daki benzer durumun, diğer büyükşehir belediye başkanlıkları ve ilçelerinde de yaşanacağı ileri sürülüyor.